Selamünaleyküm canlar. Nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Beni soracak olsanız ben iyiyim. Teşekkür ederim. İyi bir, güzel bir, hayırlı bir gün geçirmenizi temenni ediyorum. Bugün şöyle bir konu işlemek istedim videomda. Motosiklet kullanırken trafikte ayna kullanmanın önemi canlar. Lütfen canlar, sizden rica ediyorum. Motosiklet kullanırken trafikte ayna kullanmaya özen gösterin lütfen. Yani yeni jenerasyona bakıyorum. Yeni çıkan katlanır H2 aynalardan kullanıyorlar. Yani bir arkadaşım da vardı. Ben de onun motoruna binmiştim bir kere, baktım. Abi gerçekten arka hiçbir şekilde gözükmüyor. Canlar, kendi canınıza, kendi sağlığınıza değer veriyorsanız, başkalarının canına ve sağlığına değer veriyorsanız lütfen, lütfen ayna kullanmaya özen gösterin. Arkandan gelen sürücüyü görüyorsun, ne yapmaya çalıştığını görüyorsun, seni sollamaya mı çalışıyor, yoksa başka bir şey mi yapıyor, yanlış bir hareket mi yapıyor, onu görüyorsun. Ayna kullanımı çok önemli canlar. Gerçekten çok hayati bir önem taşıyor. Motosiklette ayna kullanımı hayati bir önem arz ediyor. Yani biliyorsunuz hani ülkemizde bunu gerçekten söylemekte üzülüyorum. Gerçekten üzülüyorum ama ülkemizde o kadar çok bilinçsiz sürücü var ki. Ülkemizde o kadar çok hani sözün meclisten dışarı araba kullanmayı bilmeyip de ehliyet sahibi olup trafiğe çıkan o kadar çok sürücü var ki. O yüzden canlar, ayna kullanımı çok önemli. Sizden ricam, sağlığınıza değer veriyorsanız, başkalarının sağlığına değer veriyorsanız trafikte ayna kullanın canlar. Hani H2 aynalar tamam, katlanabilir aynalar tamam, çok güzel gözüküyor. Biz motorcular gösterişe de önem veren insanlarız. Anlıyorum sizi. Ama ayna bambaşka bir şey canlar. Lütfen. Trafikte ayna kullanın. Ne kendi sağlığınızı, ne kendi canınızı, ne de başkalarının canını tehlikeye sokmayın. Allah yar ve yardımcınız olsun inşallah. Allah tekerinize taş değdirmesin. Allah'a emanetsiniz. Kendinize iyi bakın.